Arkadaşlarım hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genel piyasayı konuşacağız ve size çok önemli bir indikatör göstermek istiyorum arkadaşlarım. Gerçekten mükemmel derecede işe yarayan ve tarihten beri dolar endeksinde iki kere sat sinyali veren ve şu anda üçüncü kez gerçekten sat sinyalini verdiğini görebiliyoruz. Birazdan göstereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar iyi dinleyin. Bugün altcoin bakmıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yayınlara başlayacağız arkadaşlar. Orada tüm altcoin'lerinize bakmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Arkadaşlarım Nadaraya Watson diye bir indikatörümüz var. Aylık bazda şu ana kadar sadece üç kere sat sinyali vermiş. bin dokuz yüz seksen beş krizinde bir kere sat sinyali veriyor bize arkadaşlarım. Bunun mantığı çok basittir. Yeşil çizgimizin üzerinde mum kapanışı yaparsak kırmızı yani sat sinyali bizlere veriyor. Ondan sonraki çıkışlar önemli değil. O sattığınız yerin altına illaki inecektir arkadaşlar. Ve tekrardan sattıktan sonra düşüşler gelmeye devam ediyor ve kırmızı çizginin altında bir tane mum kapanış yapıyoruz. Ardından zaten al sinyali geliyor. Tekrardan yoluna devam ediyor. Mantık bu şekilde. Normalde bu kısa vadede kullanılır fakat uzun vadede de çok güzel sat sinyalleri verdiği yerler olmuştur bu ana kadar. Birazdan daha detaylı göstereceğim sizlere bunu. bin dokuz yüz seksen beş yılında sat sinyali vermiş. iki bin iki senesinde sat sinyali vermiş ve ardından çöküşler gelmeye devam etmiş. Şu anda tarihimiz iki bin yirmi iki ve dolar endeksinde arkadaşlar Nadaraya indikatörü şu anda sat sinyali üretti. Bakalım şu ana kadar çalışan indikatör yanılacak mı ve haftalık baza geçiyorum bu indikatörde de arkadaşlar. Haftalık bazda da şu anda sat sinyalleri ard arda geldiğini görebiliyorsunuz. Bu al sat indikatördür arkadaşlar. Hatta ben bunu bu şekilde harmanlayarak aşağıdakilerle birlikte kullanıyorum. Bunu sonra daha detaylı göstereceğim. Videonun konseptinin dışına çıkmayalım. Sadece dolar endeksine sat sinyalleri var. Zaten R S I tarafları çok fazla şişti. Amerika tarafı çok fazla sıkıştı. Aynı şeyleri konuşmayacağım arkadaşlar. Şimdi bana soruyorsunuz altcoin'lerde al sat nasıl yaparım? Bunu da çok kısa bir göstereceğim size. Aynen bu indikatör üzerinden göstereceğim aslında. Burada lütfen iyi dinle. Bitcoin analizine geçeceğiz ve son durumu konuşacağız. Şimdi arkadaşlarım kısa vade kullanacaksınız eğer bu indikatörü. Bu okulları sizler için kapatmam lazım çünkü gerçekten bazen kafanızı karıştırabilir. Mantığı çok basit. Kırmızının altında iki tane mum kapanışı görürseniz on beş dakikalıkta direkt burada alımlar yapıyorsunuz. Alımlar yaptıktan sonra arkadaşlar yeşil çizgiye değdiği an isterseniz satın, isterseniz de iki tane mum kapattıktan sonra satın. Benim düşüncem kırmızının altında aldıysanız ve al sinyali geldiyse yeşile değdiği an satmanız arkadaşlar. Mesela burada yüzde üçlük bir kar alıyorsun. Tekrardan burada sattıktan sonra düşüşler gelmeye devam ediyor. Geliyor geliyor. Tekrardan kırmızının altına iniyoruz ve burada tekrardan alım yapıyorsunuz. Yeşile değdiği an satıyorsunuz. yüzde üçlük kar da alıyorsunuz burada. Ardından tekrardan kırmızının altında kapanışlar yapıyor. Burada tekrardan pozisyona giriyorsunuz. Yeşile değdiği an satıyorsunuz. yüzde üçlük bir kar da alıyorsunuz ve günümüzde şu anda Luna tarafında, Luna Classic tarafında tekrardan al sinyali vermiş ve satacağınız konum ise yeşile değdiği an olacaktır. Bunu da an be an takip etmeniz lazım. İndikatör gerçekten başarılı ve bu alttakileri kullanarak daha fazla verim alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun konusunu başka bir video bırakıyorum. Ben de başka yerden buldum zaten bu indikatörleri. Şimdi gelin hızlı bir şekilde genel piyasaya geçelim. Yayınlar daha eğlenceli, yayınlar daha güzel olacak arkadaşlarım. Beklemede kalın. Az bir süre kaldı. Yayınlara da başlayacağız. Şimdi Bitcoin tarafında ne görüyorum? Uzun vade tarafında özellikle. Arkadaşlarım ilk önce sorum şu. Panik yapılacak bir durum var mı acaba? Hatta size şunu göstereceğim. Bakın Bitcoin on yedi bin altı yüze düşüyor ya Haziran'ın birinde. Haziran'ın birinden beri kıpırdamıyor. Haziran'ın birinden beri sabit ilerliyor. Peki Fed tarafı Haziran'ın birinden beri kıpırdıyor mu? Tabii ki kıpırdıyor arkadaşlar. Yerinde durmuyor. Şurada yüzde bir nokta yetmiş beş faiz var. Haziran on beşinde açıklanıyor. Ardından yetmiş beş baz puan geliyor. Temmuz'da tekrar faiz artırımı, sonra tekrardan Eylül'de faiz artırımı geliyor. Sürekli yetmiş beş baz puan faiz artışları gelmesine rağmen Bitcoin tarafında arkadaşlar bir değişiklik görüyor musunuz? Bakın grafiğe bakın. O kadar faiz artırımına rağmen aşağı çökmüyor. Bu saatten sonra neden çöksün mantığı var bende aslında. Bunu düşürecek bir etken daha kalmadı. Zaten Amerika tarafına uyarılar ciddi bir şekilde devam ediyor. İngiltere tarafı zaten karışık. Dolar endeksi çok şişkin. Arkadaşlar artık dayanamıyorlar. Amerika tarafı zaten büyümeyi durduru gibi bir şey artık dolar endeksinin seviyesinden kaynaklı olarak. Piyasalar zaten öldü. Ve benim fikrimce eğer düşüreceklerse bile biraz da adam içeriye almaları lazım. Biraz parayı dağıtacaksın ki daha fazla para yakabilesin mantığı var. Sen zaten Mart'tan beri para yakmaya devam ediyorsun. Mart'tan beri para yakmaya devam edersen, hiç durmaksızın nefes almadan faizlere devam edersen, bunu sürdürürsen arkadaşlar bir süre sonra sistem zaten patlak vermeye başlıyor. Çok fazla para yakımına dönemiyor. Zaten piyasalarda adam kalmıyor, para kalmıyor. on üç K gelirse ne olur? Arkadaşlarım on üç K gelirse gözüm kapalı alırım zaten. Çünkü orada bir risk zaten yok. Neyden korkacaksınız ki? sekiz K'dan mı korkacaksınız? dokuz K'dan mı korkacaksınız? on üç K'ya zaten inersek herkes gözü kapalı dalacağı için zaten manyak gibi emir toplanmış o kısmı. Ve şu anda on sekiz K'larda da manyak gibi emirler var. Yani benim fikrimce eğer o on üç K'yı yedireceklerse biraz adam çek, ondan sonra yedirmeye doğru başla yani. Buradan tekrardan düşürürsen ne mantık aldı? Zaten burada insanlar girmeye korkuyor on üç K gelecek diye. Ve şu mantıkta olanlar da var. İşte daha kimse evi arabayı kredi çekip basmadı. Arkadaşlar buradan zaten kimse basmıyor, merak etmeyin. Hani buralardan alacak adam ben görmüyorum. Çünkü zaten herkes düşüş bekliyor. Herkes zaten bunalmış vaziyette. O kadar düşüş gelmiş gelmiş ki kimse artık yükselişe inanamıyor. Bakın bu indikatöre göre Euro dolar tarafında da bayağı bir aşağı indik arkadaşlar. Tekrardan bu kırmızının altına atarsak çok net alış konumları gelmeye başlar. Fakat daha göremedik. Sadece bayağı bir baskılanmışız. Bu da her an buralardan dönebilir isterse. Güçsüz, çok güçsüz. Evet gerçekten bayağı bir güçsüz ama dolar endeksi de yavaştan güç kaybetmeye doğru gidiyor arkadaşlar. Ve şunu soracak olan da var. Dolar endeksi yüz yirmiye giderse Bitcoin ne olur? Arkadaşlarım dolar endeksi yüz beşteydi ve Bitcoin on yedi K'daydı. Şu an dolar endeksi yüz on beşe kadar yükseldi. Peki Bitcoin on yedi K'nın aşağısına düştü mü? Hayır, düşmedi. Buradan yüz yirmiye gidersek düşmeme ihtimali var mı? Evet var. Hala düşmeyebilir arkadaşlarım. Hala o son dibi isterse kırmaz. Ve bakın geçenki videoda da söyledim arkadaşlarım. Faiz artırımları gelse bile piyasalar artık etkilenmiyor. Faiz artık fiyatlamamaya başladılar. Tabii ki arkadaşlarım açıklandığında illaki bir Volatilite oluyor. Ancak uzun vade yönü ve indikatörleri değiştiremiyorlar. Tekniği yanıltamıyorlar. Bakın Nadarya Watson indikatörüne göre altın tarafında da bir alış sinyali geldi arkadaşlarım. Geçmişte bu ne zaman gelse illa buralardan döndüğünü görebiliyorsunuz. İlla o alış verdiği seviyeden bir tık yukarıya gidiyor aslında. Tabii ki arkadaşlarım bu indikatörü buralarda kullanmak pek mantıklı değil ama bizlere fikir veriyor açıkçası gerçekten. Bakın petrol tarafında haftalık bazda sana burada al demiş ve tekrardan petrol yükselişe geçmiş. Buralardan da görebiliyorsunuz. Satış konumlarını da veriyor aslında bizlere. Güzel bir indikatör. Şimdi piyasada heyecan bitmez diyorlardı bir ara. Piyasalarda heyecan falan kalmadı. Artık zaten herkes bitik moda geçti. Çok önemli bir faktörle karşı karşıyayız. Bitcoin'in dominansı arkadaşlarım böyle bir yapı oluşturdu kendine ve genelde bu aşağı kırıyor biliyorsunuz ki dominans tarafı. Bakın Nadarya Watson indikatörüne göre arkadaşlarım geçmişte de dip sinyallerini bize aslında bu da veriyordu. Bakın burada aşağı yönlü çöküyoruz, ardından alış geliyor. Tekrardan bize burada sattırıyor. Tekrardan düşüşler geldikten sonra al sinyali veriyor. Tekrardan yukarılarda bize sattırıyor. Peki günümüzde ne oluyor? Günümüzde arkadaşlarım hiçbir olay yok. Bakın ne aşağı değiyoruz, ne kırmızı çizgiye değiyoruz, ne yeşil çizgiye değiyoruz. Burayı aşağı salmıyorlar. Burayı da yukarıya salmıyorlar. Aslında arkadaşlarım burayı aşağı salmıyorsan mantık olarak aslında yönü yukarıya çevirmesi lazım. Fakat fed tarafı baskılıyor ama aşağı düşüremiyor. En son alım ve satım seviyeleri yirmi yedi Eylül ve on dokuz Eylül'de vermiş. Burada bizlere aldırmış ve buralarda bizlere sattırmış yirmi yedi Eylül'lerde. Günümüze bakın hiçbir olay yok. Ne kırmızının aşağısında mum kapanışı var ne de yeşilin üstünde mum kapanışları var. Verimsiz günler, gerçekten bitik günler. Bıktık bunlardan da tabii ki. Ama arkadaşlarım o fed tarafı fitili bir ateşlesin. Bakın o zaman ne oluyor gerçekten. iki bin yirmide Trump yönetimi fitili bir ateşlemişti. Para basımına geçiyoruz, parasal genişlemelere gidiyoruz diye bir aktarım yapmıştı ve inanılmaz bir rally olmuştu. on K'dan altmış dört K'ya kadar yükselmiştik. Bu sefer onu da beklemiyoruz. Sadece ufak bir rahatlama bekliyoruz. Rahatlamanın da yirmi sekiz otuz K'lara kadar bizleri götüreceğini düşünüyorum. Altcoin taraflarının coşacağını düşünüyorum ben. Şu baskılayıcı şeyler yok, faiz artırımı yok, tekrardan seçimler falan geliyor. Yani bunlar da var. Bunlar da piyasayı baskılıyor. Ama söylediğim gibi bu şişkinlik arkadaşlar yavaştan son bulacak artık. Çünkü zamanı geldi. Yani hükümetler bile artık o kadar şiştiğini fark ettik arkadaşlar. Dolardan çıkmaya başladı. Altın tarafına geçmeye başladı. Yakın zamanda Avrupa tarafında şu konuşulmaya başlayacak. Enerji tarafında problemler yaşıyoruz. Sobalara döndük. Odunlar yakmaya başlayacağız. Isınamıyoruz falan muhabbetler dönmeye başlayacak. Çok kaos bir ortama sürüklenecek Avrupa tarafı ve işte o zaman da Euro tarafı mükemmel derecede değer kazanacak arkadaşlar. Neden bu şekilde düşünüyorum? Arkadaşlarım hiçbir zaman beklenti olmuyor gerçekten. Kaosun olduğu yerde piyasaları döndürmek daha kolaydır, daha güzeldir. Çoğu kişi kazanamaz arkadaşlarım. Örneğin de pandemi döneminde gördük aslında. Bugün size Twitter'dan bunu yayınladım arkadaşlarım. Hareketsiz piyasa son bulacaktır. Hareketsiz piyasa son bulmak zorunda zaten arkadaşlarım. Bu sonsuza kadar böyle ilerleyemez. Teknik bazda bakınca dolar endeksi çok şişkin. Az önce de gösterdim sizlere. Politika bazlı bakınca fed tarafının cephanesi tükeniyor. Çok fazla uyarı var fed tarafına. Bütün ekosistem çökertecek güçleri var. Bunu durdurmaları lazım en yakın zamanda. Ki teknik bazda da zaten aşırı bir şişkinlik var. Piyasanın tersini gördünüz. Acayip derecede gördünüz arkadaşlar hem de. Şimdi başkaları tersini görene kadar yükseliş gelecektir. Aslında mantık çok basit arkadaşlar. Siz tersini gördüyseniz ve dip sinyallerini aldıysanız şimdi siz biraz kazanacaksınız. Tekrardan bu yükselişi gören insanlar dalmaya başlayacak. Onları da siz orada yiyeceksiniz satarak. Yani o üstten alanlar da piyasanın Tersini görene kadar yükseliş gelecektir. Siz satarken başkaları gelecektir. Havuz sistemi işleyecek. Havuz sistemi her zaman işlemek zorunda. Çünkü Bitcoin'in yapısı zaten sürekli yükselmek zorunda olan bir yapıdır arkadaşlar. Halvingleri kimse unutmasın. Halvinglerde zaten mecbur yükseliyoruz. Ama arzı sınırlı olan bir varlık ve Amerika tarafından kabul görmüş bir varlıkta bırakın da biraz yeşiller yaksın aslında. Ben hala lafımın arkasındayım. Bekleyen kazanacak, sabreden kazanacak ki şu tabloda da gördüğünüz gibi sabreden mükemmel derecede kazanmış. Total market cap red diyor. Total iki tarafı red diyor. Ethereum tarafı hiçbir şey yok. Petrol tarafı düşmeye devam ediyor sayın arkadaşlarım. Tether dominans tekrardan direnç tarafının üstüne atmış vaziyetteyiz. Bu kötü işarettir tabii ki de. S and P tarafında bir yeşillik vardı fakat tekrardan satış baskılı olmaya başladı. Hala hareketsizlik devam ediyor piyasalarda. Bu indikatör zaten çok faydalı bir indikatör. Hepinize bunu daha detaylı anlatacağım, merak etmeyin. Bakın al dediği yerden aldıktan sonra güzel bir yükseliş gelmeye devam ediyor. Mesela şurada aldıktan sonra arkadaşlar yüzde yetmiş altılık bir kar ettiğini siz de görebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten fena değil. Piyasalarda inanılmaz fırsat olduğunu düşünüyorum. Eğer sabreden, eğer gerçekten ben yatırım yapıyorum beş gün sonra para kazanacağım mantığıyla ilerlemeyen varsa aranızda, ben buradan aldım, kenara çekildim, ileriye dönük bir yatırım yaptım. Belki de bir iki ay içinde piyasalar manyak gibi ralliye girecek. Bunu kimse zaten bilemez. Ama bu mantıkta ilerleyen insanların ben kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar ki kazandı. Ve tarihten beri biz üçüncü kez bu sinyali aldık dolar endeksinde düşmesini gerçekten bekliyorum arkadaşlarım artık. Tabii ki bu şu anlama gelmiyor. Yarın sabah işte dolar endeksi yüz on üç seviyesinden bir anda yüz seviyesine inecek anlamına tabii ki gelmiyor. Bakın sat sinyali biz burada alıyoruz. Tekrardan ikinci ay attıktan sonra düşüşler gelmeye devam ediyor. Fakat yavaş bir şekilde gelmeye devam ediyor. Hiç önemli değil. En azından baskıdan kurtulmuş oluyoruz. Şöyle bir yükselen kanaldan kurtulmuş oluyoruz. Bakın bu indikatör tarafında da bir şişkinlik var. Zaten beyazın üstüne atmış vaziyetteyiz. Evet, durumumuz bundan ibaret. Cumartesi günü yayın açabilirim arkadaşlarım. Şu andan duyurayım. Zaten Twitter üzerinden sizlere duyuracağım. Takipte kalmanızda fayda var. Önemli bilgiler sizlere vermeye devam edeceğim. Bu saatten sonra daha verimli ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Hepinizin sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Çoğunuzun altcoin'ine bakmaya çalışacağım. Bu çok imkansız olsa bile çoğunuzunkine bakmaya çalışacağım. Yayınlarda artık piyasayı kenara bırakıp biraz da sohbet etmek istiyorum sizlerle birlikte. Bayağıdır yapmadık çünkü. Sonuna kadar izleyenlere teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Hoşça kalın.